Ukrayna'yı ziyaret eden Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Joe Biden'dan Kiev'e destek açıklamaları gelmeye devam etti. Biden, Ukrayna hükümetine 50 milyon dolar yardım sözü verirken enerji sorununa da çözüm üretmek için çalıştıklarını söyledi.
An American team is
Şu anda bir Amerikan heyeti bölgede Ukrayna ve komşularıyla kısa vadede enerji arzını arttırmak için çalışmaları sürdürüyor.
energy supply
Bunun yollarıyla ilgili ben de çok sayıda komşu ülke yetkilisiyle telefon görüşmesi yaptım. Uzun vadeli gelişme sağlamak için de başka çalışmalar yapılıyor. Hiçbir ülkenin, açık ifade edeyim Rusya'nın enerjiyi Ukrayna ve Avrupa'ya karşı siyasi bir silah olarak kullanmaması için.
in Europe.
Ukrayna Başbakanı Arseniy Yatsenyuk'la görüşen Joe Biden ayrıca Polonya ve Baltık ülkelerine de Amerikan askeri birlikleri gönderileceğini açıkladı.
Серед термінових це, безперечно,
Acil eylemlerden biri Slovakya'dan gaz gönderilmesi. Bu hareket bu yıl içinde kısmen de olsa sonuç verecektir.
хай і не повний, хай і частковий, але вже в цьому році. Що для нас критично
Bu sebepten Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı Slovak hükümetini bu kararı uygulamaya itecektir.
спонукальною для уряду Словаччини.
Joe Biden Rusya'nın yanı sıra Ukrayna hükümetine de uyarılarda bulundu ve kansere dönüştüğünü ifade ettiği yolsuzluklardan kurtulmaları gerektiğini söyledi.